Nisan ayında ateş gruplarının aşk hayatına bakacağız. Koç, Aslan, Yay. Şimdi size bir de aşk manifesti çekeceğim. Ona göre yorumlayacağız. Ateş gruplarının tamamı için bir tane manifest çekiyorum. Aa, iki tane geldi. <laughs> Artık hangisini alırsanız. Burada dursun kalplerimiz. Koç burcuyla başlıyorum. Nisan ayının teması neymiş bakalım aşk açısından. Denge, istikrar, sağlam durmak, kış gün dönümü, yansıma, father figure, şövalye ve değnek kralı. Evet, biraz istikrarı sağlamanız gereken bir zamanmış bu ay. İlişkide denge sağlanmalıymış. Yani burada alma verme dengesine dikkat etmek, çok fazla görüşüyorsanız biraz azaltmak ya da çok görüşmüyorsanız biraz daha sık görüşmek gibi bir denge kurulması gerekiyor. Haksızlık yapan bir taraf varsa diğer tarafa birazcık hakkını teslim etmeli gibi gözüküyor. Kış gün dönümü, yansıma, father figure ve para şövalyesi ve değnek kralı. Burada koç burçlarının şövalye ruhuyla partnerine böyle sahip çıktığını söyleyebilirim. Eril veya dişil olmanız fark etmiyor. Adeta baba gibi, burada baba enerjisinden bahsediyor. Kadın veya erkek olsanız da aşkına sahip çıkan ve korumaya geçen bir koç burcu görüyorum burada. Ayrıca karşı taraf veya siz fark etmez, erkek olan taraf için burada iyi bir baba figürü olabileceğinden de bahsediyor bu ay için. İlişkiniz biraz monotonlaşmış, içine çekilmiş gibi görünüyor olabilir. Biraz durağanlaşmış, biraz sıkılmaya başlamış olabilirsiniz. Fakat dediğim gibi dirayetli ve sağlam durmanız gereken bir aydasınız. İstikrarı sağlamanız gerekiyor. Yani tavsiyesi öyle kartların. Böyle aslında burada da zaten değnek kralı ve şövalye de yerinde duruyorlar. Böyle hemen kaçıp gitmiyorlar. Size tavsiyesi eğer tartışmalar, kavgalar vesaire varsa ilişkinizde bir koç burcu olarak size istikrarı sağlamanız ve aslında bu ilişkiye sahip çıkmanız gerektiğini söylüyor. Eğer sizin bir ilişkiniz yoksa aşk ilişkisi açısından baktığımızda bu birazcık dinlenme süresiymiş gibi gözüküyor sizin için. Ve çok fazla eril çıktı. Belki de birazcık sakin kalıp dinlenmeli ve belki flörtlere birazcık ara vermeli. Biraz aslında başka şeylerle ilgilenmeniz gerekiyor olabilir arkadaşlar. Burada zaten yine father figürü de buraya da yorumlayabiliriz. Biraz daha kendi sevgisine sahip çıkma durumu var burada. Eğer ilişkiniz yoksa da kendinizi sevmeye yönelebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize yatırım yapmak, kendinizi daha kendiniz açısından daha sevilir hale getirebilirsiniz gibi gözüküyor. Koç burçlarının enerjileri böyleydi. Aslan burçlarına bakalım. Şifalandıran toprak, balina çıkış, heartstrings, kalp bağları, ölüm ve imparator. Aslana sürekli ego çıkıyor arkadaşlar. Aslan burcu bu aralar fazlasıyla ego yapıyor olabilir. Dikkat. Burada ilgi isteyen bir aslan burcu görüyorum aslında. Bu ilişkide yeterince ilgi yoksa, beni yeterince aramıyorsan veya işte istediklerimi yerine getirmiyorsan ben seninle olmam diyen ve ilişkiden çıkış yapmak isteyen bir aslan burcu var. Bazı aslanların ilişkileri sonlanabilir bu ay.
Ve kendisini şifalandırmaya geçebilir gibi gözüküyor. Aslan olarak bir ilişkiniz varsa ilişkiye bakış açınızı değiştirebileceğiniz bir aymış gibi gözüküyor ve daha çok bağ istiyorsunuz aslında. Böyle havada kalan şeyler istemiyorsunuz. Böyle netleşen bir ilişki istiyorsunuz. Ayrıca da manipülatif olduğunuzdan ve duygularla oynadığınızdan bahsediyor. Bir başkasını belki karşınızdaki kişinin duygularıyla oynamadan, onu manipüle etmeden olduğunuz gibi sevgiyi hak ettiğinizi bilmeniz gerekiyor. İşte bu yüzden de ego ile kapadığınız bazı böyle sizin için yeterli gelmeyen özelliklerinizi geliştirebilirsiniz. Çünkü ego çoğunlukla olmayan bir şeyin böyle havasını atmak gibidir. Ya da gerçekten altı dolu olsa bile ego yaptığınızda değersizleştiriyorsunuzdur kendinizi. O yüzden olanı olduğu gibi kabul edin. Kendinizi de olduğu gibi kabul edin. Bu ego zaten genellikle ilişkilere zarar veren yegane konulardan biri. Bir yerden sonra tabii ki kendi hakkınızı koruyacaksınız her zaman. Herkesin kendi sınırları vardır. Fakat başkasının da sınırlarına girmeden fazlasıyla ilgi isteyerek bir enerji dengelemesi yapamazsınız. Bir ilişki dengelemesi yapamazsınız. Burada şifalandıran toprak, şifa vermenin ve almanın gücü kartı çıktı sizin için. Belki de içinizde biriken ateş enerjisinin, belki tutkular, belki hevesler, hayallerinin gerçek olma ihtimali, böyle kurguladığınız bazı şeyler gerçekleşmedikçe sinir yapmış olabilir size arkadaşlar. O yüzden biraz kendinizi topraklamaya dikkat edin. Vücudunuzda biriken negatif enerjiyi belki toprağa, belki kumda yürüyerek, belki çayırlara giderek, belki ayaklarınıza tuzlu su yaparak biraz dengeleyebilirsiniz gibi gözüküyor. Evet, yay burçlarına bakalım. Kutsal hareket, kararlı odaklanma, size de kararlılık çıktı. Öyle fevri hareketlerle oradan oraya uçmayın. Ateş burçları genel olarak böyle galiba. Şaman, kadim, şifalandırıcı bilgelik, forbidden, yasak aşk galiba. Prenses, kupa prensesi ve para altılısı. Yay burçlarının da aslında birazcık böyle fazla seçeneği varsa bir kişide odaklanması gerektiğini söyleyebilirim. Burada belki bir yasak aşk yaşayanlar vardır aranızda. Dışarıdan duyulursa böyle sıkıntılara uğrayabilecek bir ilişki olabilir ilişkiniz. Belki aile kabul etmiyor. Belki arkadaşlarınız size uygun bulmuyor. Dışarıdan size yakıştırılmayan bir ilişki de olabilir bu. Fakat burada odaklanmanız gereken şey öncelikle neyi istediğinizi bulmak arkadaşlar. Kararlı odaklanma. Bu Mart ayıyla da zaten yükselen bu cinsel enerjimiz kutsal bir enerjidir. Herkese dağıtmaya gelmez. Yani öncelikle bir kendi değerinizi bileceksiniz. Ondan sonra da hak ettiğiniz aşk neyse onu bulmanız gerekiyor arkadaşlar. Kupa Prensesi, burada dişil bir enerji görüyorum. Belki bana bana hep bana diyorsunuz ve ilişkinin dengelerini bozuyor. Bu alma verme dengesini bozuyor olabilir. Hep kendinize anlayış bekliyorsanız, işte ben fevriyim, ben sinirliyim, işte ben biraz abartırım gülüm falan <laughs> gibi duygulara giriyorsanız eğer, bu biraz ilişkinin dengesini bozar gibi gözüküyor arkadaşlar. Yay burçları.
Öncelikle ilişkiye bakış açısını şifalandırması gerekiyormuş. Ve zaten bu ayda yaptığı, belki daha önceden yaptığı hataları hatırlayarak onları şifalandıracak bir yay burcu var burada. Evet, bu yasak aşkla ilgili de dediğim gibi gizli şeyler ortaya çıkabilir. Ayrıca ilişkiniz yoksa da bu konudaki bakış açınızı şifalandırabilirsiniz. Herhangi yeni bir ilişki gibi gözükmüyor fakat böyle kısa ilişkiler olabilir ama ciddi bir şey gözükmüyor. Zaten kararlı odaklanma dediği için flörtler olabilir. Onunla mı olsam, bununla mı olsam gibi böyle karar veremediğiniz bir şey, ilişki enerjisi gibi gözüküyor. O yüzden ilişkiniz yoksa da arkadaşlar çözümü bunun kararlı odaklanma diyelim. Ve manifestlerinizi okuyalım. İki tane geldi. Secret Admirer, zaten bu muhtemelen <laughs> yay burcuna geldi. Evet, Secret Admirer, someone has deeper feelings for you than they are letting on. Burada gizli hayranınız var diyor. Aslında 3 grup içinde, 3 burç içinde çektim. Her birinin de hani gizli hayranları olabilir. Bazı derin hisleri olan kişiler varmış sizden haberiniz yok yani onlardan size söylemiyorlar. Embrace. Through each other you find the missing pieces. Ayrıca gene 3 gruba birden birbirinizi olduğunuz gibi kabul ederseniz eksik parçalarınızı birbirinizde bulacaksınız diyor. İlişkisi olanlar için tabii ki. Ve burada şefkatli bir sarılmadan bahsediyor. Eğer ilişkide bir eksik olduğunu düşünüyorsan birbirinizin içinde gerçekten içine böyle baktığınızda nasıl bakılır? Karşındaki kişinin içine nasıl bakılır? Onu olduğu gibi kabul edip yargılamadan bakılır. Bunu niye böyle dedin, niye öyle yaptın diye yargılamak yerine altındaki sebepleri araştırıp şefkatle yaklaştığınızda eksik parçaları bulacağınızdan bahsediyor arkadaşlar. Evet, hem ilişkisi olmayanlara hem de sevgilisi olanlara ayrı ayrı çekmiş olduk. Evet, sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. TikTok'taki canlı yayınlarımıza gelebilirsiniz. YouTube'da da canlı yayınlara başlayacağız yakın zamanda. Fakat tarotla ilgili olmayacak. Daha çok ezoterik bilgi üzerine olacak. Instagram, TikTok ve YouTube'dan bizi takip etmeyi unutmayın diyorum. Öpüyorum. Hoşça kalın.